Selamünaleyküm Şevval Emlak takipçileri. Bugün yaşanmış bir uyarı hikayesiyle karşınızdayız. Gerçek adını saklayıp adını Ahmet koyduğumuz bir vatandaş emlak yatırımı yaparken dolandırıldı. Bu yaşanmış hikaye güvenilir emlakçı seçimi ve işlemlerde dikkatli olmanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Şimdi Ahmet'in başından geçenleri dinleyerek hep birlikte bu olaydan ders çıkaralım. İyi dinlemeler. Vatandaşın adı Ahmet'ti. Orta yaşlarda bir adamdı. Ahmet uzun yıllar boyunca biriktirdiği bir miktar parayı değerlendirmek ve emekliliğini daha konforlu geçirmek amacıyla bir gayrimenkul yatırımı yapmaya karar verdi. Şehir dışında huzurlu bir yer arayışına giren Ahmet bir emlakçı ile tanıştı. Emlakçı Ahmet'e şehir dışında uygun bir arazi bulduğunu söyledi. Ancak bu arazi üzerinde tapusu bulunmayan bir başka yerin olduğunu ve tapu işlemlerinin sıkıntısız bir şekilde yapabileceğini iddia etti. Ahmet güvenilir bir emlakçı olduğunu düşündüğü bu kişiye güvenerek anlaşma yapmaya karar verdi. Araştırma sonucunda Ahmet emlakçının önerdiği bölgedeki araziyi beğendi. Ancak tapu işlemlerinin sıkıntısız bir şekilde tamamlanabilmesi için emlakçının önerdiği başka bir yerdeki tapusunu satın alması gerektiğini belirtti. Ahmet güvenle emlakçının önerdiği bu tapuya kapora attı ve işlemler başladı. Ancak zamanla Ahmet'in dikkatini çeken birkaç tuhaf durum ortaya çıktı. Öncelikle almak istediği araziye dair bir belge alamıyordu. Emlakçı sürekli olarak işlemler devam ediyor, biraz daha sabır gösterin diyerek Ahmet'i oyalıyordu. Bir süre sonra Ahmet kendisinin dolandırıldığını anlamıştı. Durumu hemen polise bildiren Ahmet mağduriyetini anlattı. Ancak emlakçının izleri kaybolmuştu ve dolandırıcılıkla ilgili herhangi bir delil bulmak zordu. Ahmet maddi kayıplarının yanı sıra bu olayın verdiği duygusal stresle mücadele etmek zorunda kaldı. Böylelikle Ahmet vermiş olduğu büyük kaporadan olduktan sonra daha bu yatırım işlerine başlamadan yatırımcılığa küstü. Ahmet'in yaşadığı bu dolandırıcılık olayı insanların gayrimenkul yatırımı yaparken dikkatli olmaları gerektiğini bir kez daha hatırlatıyor ve güvenilir bir emlakçı seçmenin ne kadar önemli olduğunu vurguluyordu. Sizlere bu önemli hikayeyi paylaşarak birlikte düşündük, öğrendik ve bir uyarı niteliğini taşıyan gerçek bir olaydan ders çıkardık. Emlak yatırımı yaparken dikkatli olmanın ve güvenilir bir emlakçı seçiminin ne kadar hayati olduğunu bir kez daha hatırlatmak isterim. Eğer siz de bu tarz hikayelerden ve bilgilendirici içeriklerden hoşlanıyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna basarak bu tür videolara olan ilginizi gösterir ve daha fazla benzer içerik üretmemize katkıda bulunabilirsiniz. Sizlerin yorumları ve geri bildirimleri kanalımızın gelişimi için çok değerli.
Dolayısıyla videoyu izledikten sonra düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Başka konularda merak ettiklerinizi bize iletebilirsiniz. Şevval Emlak ailesine katıldığınız için teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.